Bir zamanlar uzak bir köşede ışığın bile yolunu kaybettiği gizemli bir orman vardı. Ormanın adı Büyülü Orman'dı. Bu ormanın derinliklerinde hayal gücünün sınırlarını zorlayan canlılar ve bitkiler yaşardı. Ancak ormanın en büyük sırrı hiç kimsenin bulamadığı gizli bir bahçeydi. Ormanın kenarında minik bir köy vardı. Köyün çocukları her akşam büyüklerinin anlattığı büyülü hikayelerle büyürdü. Bu hikayelerden en çok merak edileni ormanın kalbindeki gizli bahçeydi. Rivayete göre bahçenin ortasında bir ağaç vardı ve bu ağacın meyveleri yiyenlere ömür boyu mutluluk vaat ediyordu. Köyün en cesur üç çocuğu Ela, Can ve Ada bir gün bu gizemli bahçeyi bulmaya karar verdi. Ertesi sabah güneş doğmadan çıktılar. Büyülü ormana adım attıklarında her adımda bir mucizeyle karşılaştılar. Konuşan ağaçlar, dans çiçekler ve şarkı söyleyen kuşlar onları selamladı. Yolculukları sırasında bir dizi zorluğun üstesinden gelmeleri gerekti. İlk engel, geçit vermez görünen karanlık bir nehir idi. Ela, nehrin kenarında parlayan taşları fark etti. Bu taşlar, ışıkla dolu yolu aydınlatıyordu. Çocuklar, taşların üzerinde yürüyerek nehrin ötesine geçtiler. Ormandan geçerken bir yaban arısı sürüsüyle karşılaştılar. Can, sakin kalmalarını ve arıların onlara zarar vermek istemediğini fark etti. Arılar, onları bir sonraki engelin üstesinden gelmeleri için gerekli ipucunu verdi. En yüksek tepenin ardında, güneşin en parlak vurduğu yerde sırrı bulacaksınız. Bu ipucuyla üç arkadaş en yüksek tepeye tırmandı. Tepenin ardında güneşin ışıklarıyla parıldayan muhteşem bir manzara vardı. Güneş doğrudan gizli bahçenin kapısını aydınlatıyordu. Kapıyı ittiklerinde içeri adım attılar ve karşılarında ağacı gördüler. Ağacın altın renkli meyveleri ışıl ışıl parlıyordu. Ela, Can ve Ada bu maceranın birlik ve cesaretin gücünü gösterdiğini anladı. Her biri ağaçtan bir meyve aldı ve birlikte yediler. Meyvenin tatlılığı dudaklarında, mutluluğun ve maceranın hatırası kalplerinde kaldı. Gizli bahçeyi bulmanın ve ormanın sırrını çözmenin mutluluğuyla köylerine döndüler. Büyülü ormanın derinliklerinde yaşadıkları macera, köyde efsane haline geldi. Çocuklar, büyülü ormanın sadece cesur ve iyi kalpli olanlara sırlarını açtığını herkese anlattı. Ve böylece ormanın mucizeleri ve gizli bahçenin sırrı nesilden nesile aktarılarak efsaneleşti.